Evet arkadaşlar Mete çarpışan otoya
Mete çarp hepsine.
Mete çarp herkese.
bindi. Evet Meteciğim sana güveniyoruz hadi.
Go kart yok bari sen yap. Mete çevir arkayı yap.
Çevir çevir Mete çevir. Mete çevir çevir.
Hadi hadi hadi.
Çevir böyle biraz çevir.
Gel Mete bu tarafa gel.
Evet.
Ayağını bas.
Gel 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 bu tarafa gel. Buradan geç buradan geç anneciğim.
Çarpsana ya.
Mete çevir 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 devamlı.
Çarpışan otolarda Mete Aktaş. Asfalt ağladı. Yolların kralı.
Ya giriş nerede? Buranın girişi nerede? Şurada.
Hadi Mete hadi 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 hadi.
Çocuk çarpsana be. Mete fren. Gaz kokla.
Ne yapsın Can?
Gaz köklesin.
Gazı?
Koklasın işte.
Köklesin köklesin koklasın de.
Koklasın koklasın. Arkadaşlar babam
Can bak hadi git yağmur yağarsa duracak her şey. Git biraz binmeye başla bazı şeyleri. Mete, Mete hızlı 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 anneciğim hızlı. Hadi. Bitti mi? Bitti mi Metoş? Hadi Mete gel. Gel. Hadi Meteciğim hadi köşeden gel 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 gel. Aferin oğluma. Bas gaza Mete. Mete bas gaza. Mete bitti. Evet arkadaşlar şimdi başka bir oyun alanına doğru gidiyoruz. Birazdan sizde onunla paylaşacağız. Görüşürüz.